Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, yine gece beş itibariyle e, Royale Pass altıncı haftanın görevleri geldi. E, bu görevler içerisinde askeri üs bölgesinde depresyon emojisi kullan. Bu görev arkadaşlar Royale Pass rütbeli kırkıncı level ödülü. Bu emoji. Royale Pass'a sahipseniz ve kırk levelseniz bu ödülü alabiliyorsunuz. Hemen askeri üs bölgesinde bu görev nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Askeri üs bölgesi burası zaten biliyorsunuz. Erangel haritasında. Şöyle atlayalım, süzüle süzüle gidelim. Zaten görüyorsunuz görev yapmak için gidenler bayağı bir var. Şöyle F dörde basıp şu hareketi yaptıktan sonra görevi tamamlamış bulunuyoruz. Gel vur. Bakalım görevi yaptık mı? Hemen kontrol edelim. Zaten yazıyor. Yeni görev tamamlandı. Yaptıktan sonra öldürdüğü de çok güzel oldu. Görevi de size göstermiş oldum. Görev bu şekilde yapılmış oluyor arkadaşlar.